Hello bebekler, iki bin kırk beş yılındaki insanların isimleri videoma hoş geldiniz. Başlamadan önce beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. on bin like gelirse serinin devamı gelecek. O zaman iyi seyirler. Merhaba arkadaşlar, ben yeni öğretmeniniz Can. Hepinizle tek tek tanışmak istiyorum. İsimlerinizi söyleyin bakalım, başlayın. Merhaba hocam, ben Satılmış. Kaça? Hocam adım Satılmış. Aa, değişik bir tercih, tamam. Ee, senin adın ne? Hocam adım Muhtar. Canım adın ne adın? İşte ismim Muhtar hocam. Muhtar. İlginç, tamam. <laughs> E, sıra sana geç. Senin adın ne? E, Cibili Şakşak ben hocam. Oğlum hepiniz anlaştınız, benimle dalga mı geçiyorsunuz? İsmin ne ismi? Hocam adım Cibili Şakşak. Soyadın ne? Altılı yedili. Babacık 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 mı? Hocam inanmıyorsanız sınıf listesine bakın, kontrol edin oradan. Tamam dur bakalım. Cibili Şakşak Yalak. Soyadın da Yalak mı? Evet hocam, soy ismim de Yalak. Annen Danla Bilic mi hayatım? Yo. Tamam e, tamam, senin adını öğrenelim. Sen oradaki. Merhaba hocam, benim adım da Mle. <clears throat> Anlamadım gülüm. Mle. Halilişko'nun kardeşi misin? Patates. Ay senin patatesini. Şurada normal isimli biri yok mu ya? Senin adın ne? Hocam benim adım Abdurrahman. Aa, Abdurrahman tamam, çok güzel bir isim, süper. Ee, soy ismin ne bakalım? Yalar. Nasıl yani? Abdurrahman Yalar. Abdurrahman Yalar, Mehmet Emer, tövbe estağfurullah, nasıl bir sınıfa geldik ya? Of, çıldıracağım artık. Tamam, e, sıradaki senin adın ne bakalım? Hocam benim adım Zarttırı Zırt Zırt. Zattırı Zırt Zırt mu senin adın? Evet hocam, ne var? Dedemin adıymış, bana koymuşlar. Dedenin adı da mı Zarttırı Zırt Zırt'mış? Hmm, çok severim Zarttırı Zırt Zırt dedemi. Senin dedenin mi? <laughs> Tövbe estağfurullah. <laughs> Allah'ım kim kafamı vuracağım bununla. Senin adın ne? Sen söyle bakalım. Hocam benim adım Melisa. Aa, tövbe bismillah, normal isimli biri. E, soyadın ne bakayım senin? Lağım suyu. Soyadın lağım suyu mu? Evet hocam, ne var bunda? <laughs> Ben sana niye kızıyorum ki, senin büyük büyük deden problemli. Lağım suyu nasıl bir soy isimdir? Soyadı kanunu geldiğinde sizin soy isminizi ne yapalım dediler ve lağım suyu mu dedi deden? Ha, çok anlamam hocam ben. Tırnaklarım nasıl? O tırnaklar okulda olmaz. Ee, yarın onları çıkarmış ol hadi. Boğacağım vallahi bu hocayı. Tırnaklarım çok iyi değil mi? Ee, kızım senin adın ne? Benim adım Niloya. Ne? Niloya. Ben de Pepe. Bu da Kayu. Tanıştırayım. Tövbe estağfurullah. Ya Rabbim bana mukayyet ol. Hocam biraz abartmıyor musunuz yani, yeni isimler artık böyle. Aynen, alışmam lazım değil mi bu yeni isimlere? <laughs> Sizin isminiz de Can. Çok eski bir isim yani. Sen sus lan Cibili Şakşak. Bir de benim ismime laf ediyor. Cibili şak şak şak. <laughs> Hoca bana taktı bu arada. Tamam, herkes İngilizce makale yazacak arkadaşlar. Hepinize yirmişer dakika veriyorum. Süremiz başlamıştır.
One hour later.
Tamamdır, süreleriniz bitti çocuklar. Hepiniz kağıtlarınızı verin bakalım. Buyurun hocam. Tamam, verin bakalım. Ne oldu hocam? Adın osuruktan teyyare mi? Hı hı, soy ismim de selam söyle. O yare.
Tövbe yarabbi. Diğer kağıda bakalım. Ne oldu hocam? Oğlum hani sen makaleyi yazmamışsın. Full başka bir şeyler yazmışsın buraya. E ismimi zor sığdırdım ben kağıda. Oğlum senin adın Akın, Ali, Alp, Andaç, Anıl, Arda, Ata, Baran, Baray, Barkın, Barlas, Bartu, Buğra, Can, Cem, Cemre, Cenk, Cihan, Çağan, Çınar, Dahan, Dalya, Deha, Demir, Deniz, Do...
One hour later.
Ege, Egehan, Egemen. Bu nasıl isim be? Bitmiyor. Evet hocam, babam ayıp olmasın diye tüm akrabaların isimlerini koymuş. <laughs> Senin babana, senin baban. Şarapçı ana ana. Ay şükür zil çaldı. Çocuğum sen bak bakayım bana. Çocuğum şu notlarımı öğretmenler odasına götürebileceğim. Ben bir tuvalete gideceğim. Adın neydi bu arada senin? Hayır götüremem. Oğlum iki dakika götürsen ne olacak Allah Allah. Al. Hocam ismim hayır götüremem. Ay senin babanın şarapçı. <laughs> Bu nasıl isim lan? Evet çocuklar, yerlerinize yerlerinize. Umarım sinir krizi geçirmeyeceğim ikinci bir dersimiz olur. Evet çocuklar, kalan arkadaşlarınızla tanışmak istiyorum. Ee, say bakalım ismini. Benim adım Kurban hocam. Kurban. Yani böyle hani koyun kuzu gibisinden mi? Ya evet, bildiğiniz kurban. Tamam okey. Ee, soy ismi ne bakalım? Verene. Ne verene? Kurban verene, leyle kurban verene. Tövbe yarabbi. Hülya Mizgin'in çocuğu musun acaba? Yok hayır. <laughs> Anladım canım. Ee, senin adın ne bakalım, sen söyle bakalım çocuğum. Benim adım Kabız. Kabız yani böyle hani tuvaletimiz şey oluyor ya. Öyle bir kabız mı? Evet hocam, bildiğiniz kabız. Hmm, kardeşin var mı senin? Onun adı da İshal mi? Hocam nereden bildiniz? Ananın babanın bu zekasıyla zaten başka bir isim beklemiyordum ben çocuğum, ne yapayım yani. Ananın babanın numarası var mı? Sen bir versene bana ananın babanın numarasını. Hocam ama ben kötü bir şey yapmadım ki, neden? Sen yapmadın zaten, ben yapacağım. O anandan babandan ben senin isminin intikamını alacağım. Sen ver hele bir telefonu bana. Buyurun hocam. Şimdi ben seni... Alo. Oğlum şu an meşgulüm. Beni sonra ara. Hadi. Babası, ben çocuğunuzun öğretmeniyim. Sizin koyacağınız ismin ta yedi... Oh be, rahatladım. Oh. Çocuğum senin adın ne? Söyle bakalım. Kimin? E işte senin. Kimin? Çocuklar arkadaşınız ilacını falan mı içmedi? Iıı, deli ilacını. Hocam adım kimin kimin? Anam baban sana ad olarak kimin mi koydu? Evet hocam, yargılamayın yani. Hmm, senin ananın babanı. Tamam, düzgün bir isim verin hadi. Senin adın ne? Senin adın ne? Hoş. Sen bana hoş mu dedin az önce? Hocam adım Hoş'tu. <laughs> Hmm, adın hoş demek ki. Hoş. Tamam, sakinim sakinim. Normal isimli bir insan evladı yok mu bu sınıfta? Can. Aa süper, adaşız demek ki. Su. Ne? Adım Cansu hocam. E, sen erkeksin ama. Evet hocam. Kız falan mı bekliyordu senin anan baban? Yo, bir probleminiz mi var ismimle? Yo yo yok, süper süper bir isim <laughs> koymuşlar. Senin adın ne bakalım? Mercimek köftesi. Marullu mu marulsuz mu? Nasıl hocam?
Hiç. <laughs> Mercimek köftesi ne be? Senin adın ne bakalım? İçli köfte falan mı? <laughs> Hocam benim adım Slime. Ha böyle uzayanlardan mı? Böyle renkli renkli oluyor hani. He evet hocam. Hmm, ne kadar yaratıcı ana babalarınız var sizin. O analarınızın babalarınızın ben... Puh! Hoca deli galiba. Aynen çocuğum, sizin aileniz normal, ben deliyim ama değil mi? Yani. Hani. <laughs> Senin adın ne bakalım? Hocam susadım. E iç suyunu, bana ne? Hocam adım susadım. Hmm, acıktım da var mı aranızda peki? Ha? Bakayım. Ha, yok galiba değil mi? Senin adın ne bakalım? Hocam benim adım Döt Lalesi. Adın Döt Lalesi mi? Evet hocam, Döt Lalesi. Ha, susadım o kadar da kötü bir isim değilmiş, şu an anladım. Niye hocam, ismimde ne var ki? Değil mi? Ne var ki isminde? Ne yok ki? Döt var, lale var hani. <laughs> Senin adın ne bakayım? Dötü boklu. Nesi boklu? Dötü boklu. Dötün mü boklu? Hocam adım Dötü boklu. Neden? Hocam öyle koymuşlar. Sen de ana babanın suratına bir tane koymadın mı? Neyse, sakinim. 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 Senin adın ne bakalım? Adım Fenasi. A, tamam güzel yani, Fenasi güzel isim. Soyadım da Kerim. Hmm, anladım canım. İsmini soy ismini sakın hızlı hızlı söyleyeyim deme, tamam mı? Ee, senin senin adın ne bakayım? Yamate Kudasai. Ne? Hocam adım Yamate Kudasai. Senin adın ne? Olaysın. Sağ ol canım, sen de olaysın. Ee, adın ne? Olaysın. Soy ismim de abla. Olaysın abla. Sağ ol, sen de olaysın abla. <laughs> Şu arkadaki senin adın ne çocuğum? Da. Da. Yani tamam olur. Diğer isimlerden sonra daha güzel bir isim sonuçta. Ayısı. Dağ ayısı. Tövbe estağfurullah. Efendim hocam, ben tövbe estağfurullah. Ne oluyor be?